Bu pudra.
Burada.
Pudra. Nereye sürülüyor?
Sanataya.
Yanaklara. Hadi. Kapat al. Koy buraya. Hı.
Toyo. Çudes.
Sonra süreceğiz. O neydi?
Biyede. Oyede.
Allık.
Hayır.
Evet, fırçayı da çıkart.
Hayır.
Fırçayı çıkartmadan süremeyiz.
Hı?
Fırçasını çıkart, öyle süreceğiz onu. Heh. Hayır o değil, o pis.
Burada.
Bak bak. Nerede? Bak. Ha.
Burada. Burada.
Bu allık.
Hayır.
Evet.
Nataya. Tuyo.
Yanaklara sürüyoruz. Heh, tamam. Al bunu da koy oraya. Fırçayı da koy buraya. Onu da koy. Heh, sonra süreceğiz.
Toya. Çudes.
Heh.
Obudu çudes.
Evet.
Buyade.
Allık o allık. Sürdük ondan. Sürdük. Hayır sürdük.
Atan.
Ama sürdük ondan yanaklarını.
Hayır.
Evet ama bak bununla sürülüyor. O onunla sürülmüyor.
Yüz. Bu da.
Ne o?
Yüz.
Luş.
Yüz bu da.
He, sürecek miyiz? Oo, çok güzel oldun ama sen.
İtim oğlum.
Çok güzel oldun ama sen. Hadi kapat, başka ruj da var, ondan süreceğiz sonra.
Ondan.
Süreceğiz. Sonra süreceğiz yine bundan. He.
Piyade.
O neydi bakayım? Ha, ruj. Ruj. O da ruj.
Bu da yüz. Bu da yüz.
Evet o da ruj. Sür hadi.
Kırmızı.
Kahverengi o. Kahverengi. Hmm. Çok güzel oldu. Oh, çok güzel oldu.
Atatürk.
Hadi onu da kapatıp yerini oraya koyalım.
Buraya.
Evet oraya koyacağız.
Buraya. Buraya. Orada.
Ondan sürdük. Sürdük ondan.
Atan.
Bundan sürdük. Bak. Sürdük ondan.
Far bu far.
Pay.
Far.
A.
O pis. Ha, bak onu açalım dur.
Bunu at.
Yok şunu açacağız bak.
Bir de atacağız.
Bak bunu açacağız. Açayım mı?
At.
Ne yapacağım bunu?
Şuradan.
Gözüne mi sürer?
Şuradan.
Al sür bakayım.
Şuradan. Şuradan.
Tamam. Ee, öteki gözüne de. Ötekisine de. Buraya bir daha bastır. Bir daha böyle böyle yap. Ne oldu? Elim mi acıdı? Bir de buraya buraya. Öteki tarafı da sür. Heh. Tamam. Kapatıyorum. Kapatayım mı?
Pap.
Kapat.
Tayım. Tayım.
Heh.
Yes, bu da.
Ruj orada. Hadi beni bir öp de dudaklarıma ruj bulaşsın. Oh bulaştı bak. Hmm, çok güzel oldum.
Oradan.
Koy. Yerine koy onları şimdi. Yaptık makyaj, tamam bitti işte.
Bunu sürmedi.
Sürdük ya şimdi gözüne far.
Baktım.
Tamam bakalım gel.
Bunu tüm sürmedi.
Sürdük. Tamam bir daha sür o zaman. Ha. Aynaya bakalım mı?
Anaya baktım.
Tamam o zaman dur.
Ana,
Ayna burada.
ana yerde.
Aa bak.
Dedi öldüm.
Çok güzel oldu. Heh.
Yerde.
Onu sürdük, hadi koy yerine. Hayır sürdüm.
Baktım.
O açım, onu açtık baktık işte.
Baktım.
Ama açtık baktık sonra bakacağız. Ha.
Sonra. Buna sürmedi.
Sürdük.
Buna sürmedi.
Ondan da sürdük. En başta ondan sürdük ya. Neydi o? Pudra.
Burada.
Nereye süreceksin onları?
Anataya.
Ee, tamam sürdük. Hadi kapat şimdi ağzını. Nasıl aldıysa öyle kapatıyor bir de. Öyle bir huyu var. Hadi koy bunu da. Onu da koy. Onu da koy. Kapat şimdi ağzını. Sonra yine makyaj yapacağız. Heh, tamam. Nerede orada krem? Krem alabilir miyiz? Heh, onu alayım. Hadi gel bir de krem sürelim ellere. Ellere krem.
Ha. Gel. Onu da ötekine de sürelim. Hmm. Gel surata da sürelim biraz. Heh.